Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemki başkan yardımcısı Joe Biden'ın çözüm sürecinde Türkiye'de milletvekilleriyle gizli görüşme yaptığı, Suriye'nin bölüneceğini vaat ettiği, artık Tayyip Erdoğan diye biri olmayacak dediği ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin skandal adımını siyasetçi Altan Tan anlattı. Eski milletvekili Altan Tan, on beş Temmuz'dan önce Amerika Birleşik Devletleri'li ve Avrupalı diplomatların kendilerine Erdoğan olmayacak dediğini aktardı. Altan Tan, on altı Ekim'de Medyascope yayınında Ruşen Çakır'ın sorularını yanıtladı. Çakır'ın süreçle ilgili en önemli tehlikeler ne sence? Sorusu üzerine Altan Tan şunları söyledi: ben de o dönemde, Biden başkan yardımcısı olarak İstanbul'a geldiği vakit, Amerikan Büyükelçisi'nin evinde verdiği resepsiyonda, Biden'ın özel olarak, ismen görüştüğü birkaç milletvekilinden biriyim. Ne konuşuldu, ne söylenildi, ne yapıldı, bunları biliyorum. Kimisi direkt söyledi, kimisi dolaylı söyledi, Alman Büyükelçisi başka söyledi, Fransız Büyükelçisi başka söyledi, Joe Biden başka söyledi. Bunların ne söylediklerini de bütün canlı yayınlarda anlattım. O birinci çözüm sürecinde P K K'ya şunu söylediler, Orta Doğu'daki sınırlar değişecek, Suriye bölünecek. Kürtlere de orada bir bölge vereceğiz. Siz bırakın Türkiye'deki bu işleri, bize odaklanın. Tayyip Erdoğan diye birisi de olmayacak. Onun için, sizin bu yaptığınız görüşmelerin, konuşmaların hepsi suya yazı yazmak. iki bin on altı darbesinden öncesini söylüyorum. Bu tabirlerin bazısı, benim anladığımdır. Yani birebir öyle değilse bile, siz bize destek verin, biz de size destek verelim. Birinci çözüm süreci, kaba tabirle Suriye'ye kurban edildi. Tamam, Türkiye'de Suriye'de federasyona karşı, otonomiye karşı. Peki, ne istiyorsun? Yani nasıl bir yönetim? Tek millet, tek devlet derken, herkes Arap mı olacak? Yani Türkiye'de Türk, orada Arap veya herkes Sünni, herkes Şafi veya Hanefi mi olacak? Ne olacak? Bence sorun oradadır. Şu an bu bütün sürecin, Türkiye'nin içindeki ve dışındaki sürecin can alıcı noktası odur. Çünkü Allah korusun, eğer orada iş bir silahlı çatışmaya giderse, ki ben gideceği kanaatinde değilim, ümitliyim, giderse, bütün bu işlere büyük zarar verir.